Mark Markus Münch.
Markus Müs. Hmm.
Evet. Markus Münch'ün yazarı.
Ha, bu arada eşim geldi.
Evet. Kitabın. Aha, eşiniz gel. Hiç yayında olduğunuzu söylemeyin bu arada. Söyle, biliyor mu yayında olduğunuzu?
Yok bilmiyor.
Tamam, benimle bir kadın gibi konuşur musun?
Nasıl yani?
Bir, yani bir kadın arkadaşına konuşuyormuşsun. Bakalım nasıl sinirleniyor onu merak ediyorum ben. Böyle konuş. Tamam tatlım yarın görüşelim falan da yanında konuş ama. Ya şu an eşim yanımda çıkamam hayatım da evet.
Tamam Tamam aşkım. Ama şu an eşim yanında çıkamam ki.
Gülme gülme. Tamam o zaman bir saat sonra buluşalım bir tanem de.
Tamam o zaman ben bir saat sonra eşimi atlatayım gelirim.
Bu kadar net konuşmuyorum. Şu an inan ki çıkamam.
Şu an gerçekten çıkamam ya, yapma.
Evliliğim bozulur.
Yani evli, yuvam yıkılır, evliliğim bozulur.
Tamam şimdi odadan çık, o seni takip edecektir. Başka bir yere geç.
Ya diyorum ya çıkamam yani, şu an eşim evde.
Hı hı.
Çıkamam, imkanı yok yani.
Ama yarın e, buluşup sinemaya gidelim falan de.
Ama yarın yani buluşup sinemaya gidebiliriz.
Hangi filme gideriz? Filmi sen belirle de.
Hüseyin sen kimle konuşuyorsun?
Heh. Ya bir dakika bir dakika hayatım anlatırım anlatırım de anlatırım.
Bir dakika bir dakika yarın anlatacağım bir dakika.
Hayır kimle konuşuyorsun? Nereye
Şimdi odaya kaç, odayı değiştir, odayı değiştir. Gülme, odayı değiştir.
Tamam değiştirdim, peşimden geliyor yalnız. Çocukla beraber geliyor.
Tamam ama sakın radyoda olduğunu söyleme. Son ana kadar söyleme. Ya hayatım bir rahat bırakır mısın?
Kimle konuşuyorsun sen?
Hayatım bir dışarı çıkar mısın lütfen?
Nereye dışarı çıkıyorum ya?
Hadi.
Hayır bir dakika sen bana söyler misin kimle konuşuyorsun?
Verme.
Bak beni şimdi dellendirme ha.
Tatlı, tatlım tatlım bana tatlım eşim geldi.
Aşkım lütfen tamam bak. Aşkım, tamam aşkım ben eşim geldi şimdi kapatmak zorundayım.
Ne aşkım mı? Ne aşkım? Hüseyin seni gebertirim inan ki gebertirim ha.
Bir tane bak eşim burada, yarın konuşalım de.
Kim o bir dakika verir misin şu telefonu ya?
Bir tanem bu eşim burada ya sonra konuşuruz.
Bir dakika verir misin? Telefonu verir misin?
Ver ver telefonu ver.
Ya uzaklara kim var?
Ver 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 ver.
Telefonu verir misin bir dakika?
Bir dakika veriyorum.
Kim o verir misin bir dakika telefonu? Bakar mısınız? Kimsiniz siz?
E, Faruk ben yenge. Siz kimsiniz?
Ha, Faruk kim ya?
Ne bileyim ben.
Arkadaşıyım ben ama.
Faruk kim ya? Sen Faruk bir arkadaşın mı var?
Yeni tanıştık.
Yeni tanıştınız.
Evet.
Ay Faruk kim ya? Faruk, Faruk kim ya? Faruk mu var ya?
Siz kimsiniz? Aramızdan çıkın lütfen.
Ne?
Yani bizi rahat bırakır mısınız? İki dakika konuşmak istiyorum ben Hüseyin'le.
Öyle mi?
Evet.
Hüseyin'e iki dakika rahat konuşacaksın öyle mi?
Evet.
Hüseyin seni var ya seni. Allah'ım.
Biz birbirimizi seviyoruz.
Yanlış anladın bak beni. Yine yanlış anladın beni.
Ya adam ne diyor biliyor musun sen? Biz birbirimizi seviyoruz diyor ya. Adam ne diyor sen biliyor musun ya?
Ya kim?
A, ya al şu defet şunu kim bu ya gecenin bu saatinde? Ne, sen beni annenlere gönderip neler karıştırıyorsun ya? Sen beni annenlere gönderip neler karıştırıyorsun? Şu çocuğu bırakın geliyorum hesabı.
Bir dakika. Beni duyuyorsan öksür.
Ben mi? <clears throat>
Evet, ne olur şimdi sanki bir erkeğe aşıkmışsın gibi devam edelim oyuna. Ben sonra radyoda olduğunu söyleyeceğim, hiç merak etme. Ya bir tanem ben sana söylemiştim eşim öğrenecek diye, söyle.
Ya bir tanem ben sana söylemiştim ya. Eşim öğrenecek bunu diye söylemiştim ben sana.
N- nereye kadar saklayabilirdik ki?
Ay hala konuşuyor, inanmıyorum.
Türkiye buna alışık değil de.
Ya, Türkiye buna alışık değil. Yani
Ne diyorsun ya sen?
Yani biz Amerika'da olsaydık belki evlenirdik ama Türkiye'de zor de.
biz Amerika'da olsaydık e, evlenirdik yani.
Ama Türkiye'de zor, yasalar izin vermiyor.
Türkiye'de zor.
Allah'ım delireceğim, Allah'ım kafayı yiyeceğim, Allah'ım kafayı yiyeceğim yani. Sonunda kafayı... Ya sen elin adamında bu saatte ne konuşuyorsun, ne ne?
Ya biz birbirimizi
O
Saat kaç bak, saat kaç, bir buçuk, bak saat bir buçuk.
seviyoruz.
o elin adamı değil, lütfen öyle deme.
O elin adamı değil. Lütfen öyle deme.
Kim ya? Faruk kim ya?
Faruk.
Senin Faruk bir arkadaşın mı
Faruk.
O Faruk.
var?
O Faruk.
Ne, ne, ne Faruk'u? Gecenin bu saatinde ne Faruk'u?
Arkadaştan da öte benim için.
Arkadaştan da öte benim için.
Arkadaştan da öte.
Evet.
Kanka mısınız?
Kankadan da öte.
Kankadan da öte.
Allah'ım kafayı yiyeceğim. Hüseyin çık babana hesap ver. Çık babana hesap ver. Ben, ben uğraşamayacağım artık seninle.
Babama da söyleyecektim zaten.
Ne bu ya gecenin bu saatin?
Babama da söyleyecektim zaten hayatım.
Bak. Bak benim kalbim var ha.
Zeki Bey bu beni öldürecek. Yani gerçeği söyleyin artık.
Söyleme söyleme, dur bir süre devam et ya. Bir süre ne olur ya.
Ya bir de kalp rahatsızlığı var bunda, o yüzden.
Anladım. Ver eşini.
Bir dakika veriyorum.
Kim ya bu? Ben Faruk'la Maruk'la konuşmak istemiyorum ya.
Al al konuş al.
Ne oldu beyefendi? Ha? Ne, ne arıyorsunuz benim kocam gecenin saat bir, bir çuğunda falan? Şimdi ellerim ayaklarım titriyor.
Yengecim o beni aradı.
O sizi aradı.
Yani evet, biz evlenmeye karar verdik ama ülkemiz maalesef buna e, uygun değil yasalar açısından. Biz Hollanda'ya da Amerika'ya gideceğiz. Size gerçeği söyleyecektik.
Ay bu kim ya? Emrah mı bu, şaka falan mı yapıyorsun? Bak ağlayacağım ama şimdi Hüseyin niye böyle yapıyorsun bana?
Tamam tamam, vallahi radyodasınız şu anda, canlı yayındasınız, eşinizle sohbet ediyorduk, siz geldiniz, böyle bir şey oldu vallahi. Radyodasınız, e, radyoyu açıp bakın. E, eşin, eşinizin hiçbir sıkıntısı yok, ben Zeki.
Ay sağ olun.
Eşim kalp.
Of.
Bir şey söyleyeceğim.
Zeki ya.
<laughs> Beni tanıyor musunuz? Dinlediniz mi hiç programı?
Tabii canım, ben zaten sizi önermiştim.
Tamam, benim Zeki Zeki. Rahat olun, adam gidiyordu az daha.
Ya Zeki ya. Of. Zeki çok kötüsün ya.
Bir şey söyleyeceğim, öyle olsaydı ne yapardınız? <laughs>
Ya Zeki gerçekten elim ayağım boşaldı biliyor musun? Yani gerçekten yani ben bunu öyle zor buldum Zeki, yani kaybetmek zor.
Ne? Zort ne anlamadım. Zort?
<laughs> Kaybetmek zor Zeki, ben bunu zor buldum zaten.
Hayır, bir de kaybın böylesi.
Yani bir de erkeğe kaptırmak yani, hadi kadını kaptırsak gene bir şekilde saçını başını yolar alırız da geri.
Hı hı.
Ama erkeğe kaptırınca ne yapabiliriz hani, güçlü kuvvetliyse bir de bir de bazıları öyle ya hani.
Evet ama siz yani bayağı bir e, şey e, eşinize sahip çıkıyorsunuz. Bayağı bir e, seviyorsunuz ama aranızda bazı yanlış anlaşılmalar oluyormuş. Onu söyledi bana. Mesela eşiniz dedi ki e, Hüseyin Bey, bu arada isminizi öğrenmemde bir sakınca var mı?
Hı hı. Benim adım Fatoş.
Fatoş Hanım. Eşiniz bana dedi ki ya aramızda bazı yanlış anlaşılmalar oluyor. Film seyrediyoruz, bir kadın geçiyor. Ya bacakları ne kadar güzel diyorum, yanlış anlıyor bunu falan. Çok mu kıs?
Öyle mi dedi size Zeki?
Evet, çok mu kıskançsınız?
Ya kıskanç demeyelim de Zeki, yani benden başkasının gözü görsün istemiyorum açıkçası.
Ama mesela o an değerlendirmesi hakikaten böyle bir e, nasıl söyleyeyim? Ee, <clears throat> ya mesela bir kadın geçiyor, televizyonda bir kadını görüyor. Ya gözleri çok güzel ya da işte vücudu çok güzel, kolu şöyle falan dediği zaman bunu e, şey olarak söylemiyor erkek. E, nasıl söyleyeyim? Hele hele sizinle paylaşıyorsa bunu. E, orada tam bir kelime var, onu bulamıyorum. O yüzden araya bazı kelimeler sıkıştırdım ama çok böyle hani çok değil, hiçbir şekilde arzulamıyor. Sadece bir durum tespitini paylaşıyor. Hatta şunu söylemek istiyor. Ya sen de zayıflasan da öyle olsan ne güzel olur demek istiyor da bunu dolaylı yoldan söylüyor.
Ama işte tamam öyle diyor da ben de zaten şu an doğumdan sonra hani bayağı bir kilo aldım.
Ama almış göbek başını gidiyor. Ben farkındayım yani. Evet. Ha.
Yani hani öyle söylemesi ben sanıyorum ki o yani karşıdaki e, kadını arzuluyor gibi bir şey geçiyor aklımdan yani.
Ha ha ha. Yok öyle değil. Size bir sinyal veriyor. Mesela ee, bir, bir kadın gepsi diyelim, saçınızı boyatır mısınız? Var mı öyle bir durumunuz? Saç boyatır mısınız?
Hayır.
Ha, saç boy. Ha mesela şöyle örnek vereyim.
Hayır.
Saç boyatan kadınlardan örnek vereyim. Mesela bir kadın gidip e, işte saçını boyatan bir kadın düşünelim. Başka bir kadının yanına gittiği zaman sohbet ederlerken falan e, mesela diğer kadın aa saçını mı boyattın, nerede boyattın, çok güzel olmuş diyorsa o kadın aslında alttan alta e, senin saçını boyattığının farkındayım, orijinal renginin olmadığını biliyorum e, demek istiyor. Yani laf sokuyor. Ya erkeklerde de böyle bir dolaylı mesaj gönderme durumu var.
Hı.
Mesaj gönderme durumu var ama şeyden faydalanıyor işte, önündeki modelden faydalanıyor. Sakın onu yanlış anlamayın, rahat bırakın yani.
Rahat bırakamam Zeki.
Niye? Bir başka kadını beğenemez mi?
Hayır. Kesinlikle oyarım onu.
Bu ne kaba bir ifade ya.
Hayır yani yaparım Zeki, yani ben aa yani ben bakmıyorsam o da bakmayacak.
Anladım anladım. E, siz zor buldum dediniz ama nasıl zor buldunuz? Ben onu anlamadım.
Zor buldum yani
Beyler bu bölümün kepsini aldınız değil mi bu arada? Bana yarın gönderin. Ha evet.
e, zor buldum Zeki. Şöyle <clears throat> daha doğrusu ben değil o beni buldu.
Ha ha.
Çok peşimden koştu. Yani bir hafta kadar peşimden koştu. Ben de sonra kabul etmek zorunda kaldım.
Ha ha.
E, halamın düğününde görmüştü beni.
Evet.
Ee, sonra işte araştırmış, sormuş. Halamla da zaten komşulardı.
Hı.
Halam da demiş işte benim yeğenimdi falan. Sonra halama çok yalvarmış.
Hı.
Halamın kızından benim numaramı almış Zeki.
Hı.
Ondan sonra işte beni aradı böyle gecenin bir saatinde, saat kaçtı, bir buçuk falan da herhalde gene hatırlam yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
İşte dedi ben dedi halanızın oradaki evde oturuyorum dedi.
Hı hı.
Ondan sonra işte dedi, beni dedi e, yanlış anlamayın.
Evet. Bir süre sonra ağız kemçülmesi dediğimiz durumla karşı çok böyle vıdı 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 dediği zaman ağız kemçülüyor. Kemçük ağız olunca o kemçük ağzın enerjisine telefon dayanmıyor. Telefon enerjisini tüketiyor. Ve şarjı bitince böyle dıt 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 oluyor. Evet. Demek ki buradan nasıl bir sonuç çıkaracağız? Kemçük ağız.